Selamlar gençler. Gördüğünüz gibi neredeyim? Zaten anlayabileceğiniz üzere Rusya'da Decathlon'a geldim, evet. Hem kendime bir şeyler aldım. Şunları da göstereyim. Şöyle bir tane şapka aldım, bir tane de içlik aldım. Lazım oluyor çünkü hem voleybol oynadığım zamanlar onu giyiyorum, hem de dışarıda da lazım oluyor şimdi. Konumuz bu değil. Bu arada sakallarımı kestim. <laughs> Bu da değil konumuz, neyse. Size Decathlon fiyatlarını göstereceğim. Aralığın 7'si olması lazım bugün. 2021 Aralığın 7'si. Decathlon'da fiyatlar nasıl? Bu aralar bir de TL çok düştü. TL'nin bir değeri yok artık. O yüzden buradaki fiyatlar bayağı değişti. Pahalı olan şeyler var, ucuz olan şeyler var. Siz bunu değerlendirirsiniz kendinize göre. Ben şimdi size fiyatları göstereceğim. Decathlon'da bakalım fiyatlar nasılmış. Sıra sıra göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Kendiniz fiyatları dediğim gibi yorumlarsanız. Şimdi videoya geçelim. Abone olursanız, beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hadi bakalım, başlayalım. Şimdi şöyle bir ayakkabı varmış burada. Alix'in. Ben bu markayı sevmiyorum gençler. Hani ne kadar tavsiye ederim bilmem. Yani ben bu markayı sevmiyorum. Mesela yanında Asics var abi. Giderim Asics alırım, anladın? Ama şöyle göstereyim. Bir saniye, lastikleri düştü. Aynen. Bakın şu ayakkabı, yani bu ayakkabıya da 250 lira para vermem ya. 250 liraymış bu ayakkabı. Ben şimdi kur düştü. Şu an normalde şu biz dedi, bizim zamanımız diyecektim de bizim zamanımız boş ver. 2 ay önce ya. 2 ay önce şu fiyat ne kadardı biliyor musunuz? 190 liraydı. Şu an 2 ay geçti, 250 lira oldu. TL böyle bir değer kaybetti yani. Rezillik ya. Rezillik. Şöyle bir ayakkabı var Asics'in, bak bu güzel. Bu güzele benziyor ama fiyatı da çok güzel. Bu ayakkabı 600 lira falan. Daha bile fazladır. Şimdi şu taraflara geçelim. Voleybol seviyor musunuz? Voleybol, voleybol. Voleybol seven var mı aranızda? Bak burada değil. Voleybol burada. Bak şimdi şuraya bakın. Bak zaten en pahalı top orada paketli. Bak diğerlerinde hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde bir şey yok. Bunda paketli direkt. Çünkü çalınabilir yani. Ama şu top da top yani. Bak şimdi göstereceğim size. Şu detaylara bak.
Direkt alarm vurmuşlar. Bu topun fiyatı da 900 lira civarı bir şey. Ama orijinal voleybol topu. Vay vay bak burada ne buldum. Decathlon'a bak sen ya. NBA ürünü getirmiş. İçlik getirmiş. Los Angeles Clippers olması lazım. Aynen bu da Los Angeles Lakers. İçlik getirmişler, kolluk getirmişler. Wow, çok kaliteli duruyor yalnız. Bunları yeni gördüm. Oo bak bu çok tatlıymış bu arada. Kolluk. 70 liraymış bu. Bu kolluk 70 lira. Bu içlikler şu kaç paraymış? 85 lira. Bu çok pahalı. Neden öyle? Bu 185 lira, bu 85. Ha, okey, anladım sorunu. Bu 7-8 yaş için. Başka beden yok. O yüzden ucuz. 85 lira, bu 185 lira ama normal insanlar da, yani büyük yetişkin insanlar da giyebiliyor. Yani 185 lira. Los Angeles Lakers. 185 lira kaç dolar yapıyor lan? O 5 dolar falan. <laughs> Yazıklar olsun ya. Cidden yazık ya. <laughs> 1-2 dolar olacak yakında her şey. Vay vay vay, burada ne buldum? Aşık olmayın, evet, aşık olmayın gençler. Vay vay vay. Vay vay vay. Bu ayakkabı ne? Şöyle göstereyim. Vay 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 vay. Vay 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 anasını. 750 lira bu ayakkabı. Los Angeles Lakers arması var. NBA yazısı var. Basket severler için güzel bir ayakkabı aslında. Şuymuş. Elevante 900. Güzel. İdare eder. Tamam neyse. Bunlarda zaten fazla ilginizi çekmez bunlar. Sizi ben şimdi... Bunlar hep benim ilgimi çekiyor. Mesela şu işte ayaklık olsun. Şu dizlik olsun. İşte kolluk olsun. Bunlar hep <laughs> benim ilgimi çeken şeyler. O yüzden buradan başladım. Zaten kendim de buradaydım. Şimdi başka yere gidelim. Mesela aranızda buz pateni yapan var mı? Türkiye'de böyle bir gelenek yok ama Rusya'da bu büyük bir gelenek olduğu için size alışkanlık olduğu için, yanlış söylemeyeyim, size buz patenlerini göstereyim.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle buz pateni satıyorlar. Bu arada buz pateni videosu da çekeceğim ya. Buz patenine gideceğim. Herhalde kamerayı kırarım ama olsun. Kırmazsam video gelecek. Kırarsam zaten çekememiş oluyorum mantıken. Bunlar ne kadarmış? 175 lira. İyi buz pateni 175 lira. Ama bu 175. Mesela bunlar daha kaliteli bak. Bu mesela bayağı bu orijinale benziyor ya. Yo, bu da başlangıç içinmiş. Öyle yazıyor ama. Ne kadarmış? O 450 lira. Aynen 450. Şuralara gidelim. Bunlar ne kadar? Bunlar 200 lira. Vay, değişik değişik. Bir de buz hokeyi var burada. Bak burada patenler de var ya.
Şu patenin fiyatı ne kadar ya? 560 lira. Şu paten 560 lira. Bayağı kaliteliye benziyor ama ya. Mesela ben bunu ömrüm boyunca yapamam yani. Ne kadar uğraşsam da yapamam. Paten bir kere denedim. Bacağımı, bileğimi kırıyordum. O yüzden o gün bugündür yapmıyorum paten. Aa, mesela şu kaykaylara yapabilirim ama kaykay deneyebilirim. Şimdi şu kaykayların fiyatına bakalım. Bu ne ya? Çok pahalı ya. Vallahi billahi pahalıymış ya. 600 lira şu kaykay. Bakalım neyi özelliği varmış. Kendi kendine mi gidiyor? Ne yapıyor? Ha bu. 600 lira. Dolar olarak 10 dolar. <laughs> Yok şaka, o kadar da değil. 600 lira. Vay anasını satayım. Bak şurada daha pahalıları var. Oo bu çok pahalı ya. Bu kaykaya bak. Şu kaykay 800 lira falan. Bu ne ya? Türkiye'de de kaykaylar bu kadar pahalı mı ya? Gençler. Haberiniz var mı?
Created with free version for
Vallahi biliyorsanız bana da söyleyin. Mesela bak burada çadır var bir tane. Hangisiymiş bu? Aynen şu şekilde açılan. Bak şu. Aynen. Ne kadar onun fiyatı? Oo, o da 800 lira bir şey. Şu çadır 800 lira civarı. Biz arkadaşla almıştık bir tane bundan daha büyük, eskiden 800 liraydı. Ama tabii artık zaman geçiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım bakalım. Ha, şurada çantalar var. Aha ucuz bir şey buldum. Gençler 30 lira evet. Bu çantada 30 lira. Bu arada bunlar da eskiden 10 lira falan değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Vallahi billahi 10 liraydı bunlar. Şimdi termoslar var. Benim burada termosum var. 3 yıl önce aldım bakın. Şu termosu göstereyim. Şöyle. 3 yıl önce aldım bu termosu ve hala kullanıyorum biliyor musunuz? Rusya'ya geldiğim zamanlar almıştım. Aynısı ya, hiçbir değişiklik yok. Fiyatı da hep aynı ama Türk lirası değer kaybettiği için pahalılaşıyor. Ben aldığımda 50 lira falandı. Şu an 100 lira. İnanılmaz ya. 50 liraya termos aldık. Hiçbir şey yapmadık yani. Fiyat da değişmiyor. Tek Türk lirası değer kaybettiği için o da zamlanmış oluyor mantıken.
Created with free version for
Burada deniz şeyleri var işte. <laughs> Şortlar, mortlar. Bunları göstermeye gerek yok. Gereksiz şeyleri göstermeyeceğim. Bakın bakalım burada ne buldum. İlginizi çeken şeyler var mı burada? Şimdi proteinler var. Şimdi burada en ünlüleri whey proteinler oluyor mantıken değil mi? Şimdi burada whey var. Şu 200 lira.
Evet, şu 200 lira. 22 gram protein varmış. BCAA varmış 4 gram. Şeker varmış ve kalorisi de 117 kaloriymiş ama ne için? Bir porsiyon için. Aynen bir porsiyonda bunlar. 700, bu arada 750 gram 200 lira iyi ya. Yani fiyat için iyi. Türkiye'de daha pahalı diye biliyorum ben. Siz yoruma yazarsanız çok sevinirim. Çünkü Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Şimdi L-karnitin var. L-karnitinin amacı galiba yanlış bilmiyorsam kilo vermeye, yağ yakmaya yardımcı oluyordu. Şöyle bir şey. 50 içimlikmiş. Başka bir şey yazıyor mu üstünde? İşte yarım litre. Bu da 130 lira falan. Şu. 50 tane 50 kere kullanabiliyorsunuz. 50 tane diyorum. Şimdi bunlar neymiş bakalım. Bak kutu içinde. Kesin kutu içinde ise kaliteli.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle bir şey. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Hap bu galiba. Aynen. L-karnitin diyor. Guarana falan diyor. Değişik değişik şeyler söylüyor ama ben anlamıyorum. Bunu böyle şeyler kullanmıyorum o yüzden. Şimdi mesela başka. Aa bak BCAA varmış kutu içinde. Şurada BCAA var. Bu da 120 lira falan. Şöyle gösterelim. Bak şurada bir tane protein var. Ne kadar bu? 320 lira civarı. 90 gram protein ne lan? Oha, oha. 21 BCAA. Oğlum bu ne? Hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü? 90 gram protein. Yuh. 91 diyor ya. Ben mi cahilim? Ben mi anlamıyorum? Bu ne oğlum? Hayatımda hiç bu kadar fazla <laughs> proteinli bir şey görmedim. %91'i proteinmiş. Oha. Oha. 170 lira. Bu 170 lira. Ne kadar? 16 çekimlik 500 gram falan. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. İlk defa görüyorum o kadar proteinli bir protein tozu. <laughs> Evet. Bunları göstermeye gerek yok zaten. Alamayız yani. <laughs> Ne gerek var? Ama göstereyim istiyorsanız. Tamam, gösteriyorum, evet. Evet arkadaşlar, şu koşu şeyi mi bu, ne bu? Aynen. Bu koşu aleti ne kadarmış? 36.000 ruble. Yani 4000 liraya yakın, belki de fazladır. Şu an hesaplayamıyorum. Şimdi nereye gelelim? Vay vay. Eskiden tekvando yapardım bak. Eskiden tekvando yapardım. Aga be. Kadınlar için de var. Mesela şöyle şeyler var. Bunlar da 120 lira. Şu mesela 120 lira. Şu da 120 lira falan işte. Yani o civarlarda, tam fiyatını hesaplayamıyorum. Mesela taytlar var ha bak. 100 liraya taytlar var. Bu arada buradaki şeyler kaliteli bu arada ya. Decathlon'un malları kaliteli oluyor genellikle. <sighs> Şöyle. Burada ben varım.
Polarlar var. Bu arada 100 liradan aşağı bir şey yok. Eskiden bu kadar pahalı değildi. Ne oldu lan? Ne oldu Türk lirasına? Lanet olsun ya. Kalmıştı. Mesela bak şöyle şapkalar var. Rusya'da çok yardımcı oluyor bu şapkalar.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle <laughs> tüylü tüylü şapkalar. Bak, bunlar bayağı güzel bu arada. Ne kadar bunun fiyatı? 150 lira. Bir şapkaya da 150 lira vermem be aga be. Bak benim aldığım şapka tertemiz 25 lira bir şey. Pardon 25 değil ya. 60 mı? 60 lira bir şey. O kadar abi, daha fazlası değil yani. Ama bak bu montu alıyorsun bak şimdi. Şu montu alıyorsun, şimdi dokunmak istemiyorum. Bu montu alıyorsun, bir daha üşümüyorsun. 5 yıl boyunca. Çünkü 1000 lira. Burada av malzemeleri var. Av malzemelerini de göstermeyeyim hiç. Şimdi şurada gömlekler, hafif hafif tatlı tatlı şeyler var. Montlar var. Bak bu güzelmiş bu arada. Kızlar için galiba aynen. Bunun da fiyatı 270 lira falan. Ha bak ayakkabılar var ama kaliteli değil bunlar o kadar ya. Bak şurada ayakkabılar var da bu ne? Böyle ayakkabı giyilir mi oğlum? Bu terliğe benziyor. <laughs> 80 lira. Tabii 80 lira ama giyilmez yani. Aa bak burada ayakkabılar var. Güzel ayakkabılar. Ama neden bu kadar pahalı ya bu ayakkabılar? Şu ayakkabı 700 lira olabilir mi ya? Yok abi ben kafayı yiyeceğim herhalde. Bu kadar düşemez bu fiyatları ya. Eskiden bu kadar değildi. Şu ayakkabı güzelmiş bu arada. Bu da 450 lira. Moralim bozuldu. Kapacağım, az kaldı. Videoyu kapıyorum. Evet. Yılan ayakkabı. Bak bu ayakkabıyı alıyorsun. Tertemiz sporunu yapıyorsun diyeceğim de şu fiyata bak. Söylemeyeceğim bunun fiyatını. Moralim bozuldu. Bunlar hafif hafif satranç şeyleri falan var. Bunları söylemesem de olur. Zaten merak ettiğiniz bir şey varsa videodan sonra bana sorabilirsiniz. Ben hepsinin fiyatını biliyorum neredeyse. Hepsine baktım. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama size şöyle söyleyeyim. Aklınızda kalan ürünlerin fiyatları varsa bana söyleyin. Ben onların fiyatını biliyorum zaten. Size fiyat söylerim. Aklınıza ne takıldıysa yorumda yazabilirsiniz. Yani Decathlon'un fiyatı bu kadar ama çok pahalıymış. Yani eskiden bu kadar değildi çünkü Türk lirası çok kötü durumda şu an. Yani bu dönemde çok kötü. 2021'de çok kötü. Gittikçe düştü. Son 2 ayda zaten neler olduğunu farkında biliyorsunuz zaten, farkındasınız. Yani gördüğünüz fiyatları 100 liradan aşağı bir şey yok. Ayakkabılar 500 lira, 400 lira. Hani 200 lira kötü ayakkabı var yani. Şu an Türkiye'deki Decathlon'un fiyatı da öyledir. Zaten Decathlon şey olduğu için, hani şubeleri olduğu için sadece Türkiye'ye özel olmadı. Bütün dünyada olduğu için fiyatların aynı olması normal zaten. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Çok soğuk. Bak bak şuraya bakar mısın? Üfleyeceğim şimdi.